Çözüm iki devlet. Zaten çözülmüş vaziyette. Bunu kabul etmek lazım.
Mısır
Şimdi, şimdi sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Belki şöyle değil, bir soru gelecek. Ya amiralim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kim tanıyor ki? Diyecek bizi izleyenler. Bakın altını tekrar çizelim bunu. Şimdi bunlar devletler hukukunu bilmeyen, e, bilmeden söylenen sözler bunlar. Şimdi devletler hukukunda bir devletin, bir oluşumun devlet olarak tanınması bin dokuz yüz otuz üç Montevideo Devletler Sözleşmesi'nde yazar. Cemiyeti Akvam'ın kararıdır bu. Birleşmiş Milletler'in öncesindeki e, Milletler Cemiyeti'nin kararıdır. Onda üç unsur arar. Der ki, bir, sınırları belli bir toprak parçası olacak. Yani ülke. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları belli mi? Belli.
Evet.
İki, bu sınırlar üzerinde, bu toprak parçası üzerinde, bu ülke üzerinde yaşayan halk topluluğu niteliği kazanmış insan olacak. Halk topluluğu kazanmada bin dokuz yüz otuz Cemiyeti Akvam kararlarında vardır. Halk niteliği kazanmış insan topluluğu kimdir diye. bin dokuz yüz otuzda vardır. Orada da orada da bu çok nettir. Onda da şu, şudur. Dil, din, kültür, ideal birliği içerisinde olan tarihsel kökleri e, aynı yerlerden mümkün olduğunca gelen bir insan topluluğu halk niteliği kazanmış demektir. E zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türklerden oluşuyor, Müslümanlardan oluşuyor, dilleri aynı, kökleri aynı, örfleri, adetleri aynı, her şey aynı. Bunda bir şüphe var mı? Yok. Dolayısıyla halk da var. Bir de bunun üzerinde, bu ülkenin üzerinde yaşayan halkın tepesinde bir otorite olmuş olması lazım. Yani mahkemeler, okullar, vergiler, kurallar, şunlar.
Evet.
Bunlar da var mı?
Var.
Var. O zaman devlet var demek.
Evet.